Merhaba arkadaşlar. Bugün sokaktan kaçış oynuyoruz. İşte bakın. Belki bilirsiniz. Böyle oyun. Hadi bakalım. Adam yürüyor ve külotlu. Space'e basarak şöyle yapıyoruz. Gizleniyoruz. Adam kararınca görünmez demek. Bakın. Böyle olunca görünür demek. Bir şeyin arkasına geçtiğinde de görünmez. Bakın görünür görünmez. Yürüyorum. Şu içe, şu içe işaret çıktığında e, görülecek, seni görecek adam yaklaşıyor demektir. İşte yukarıda bir çocuk var. Bakın şurada. Yürü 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 yürü. Tamam. Evet. Koş. Hop. Ucuz kurtulduk. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Nerede? Yürü. Yine mi bu çocuk lan? Lan yine bu çocuk. Koş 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 koş. Bakın kadın var. <laughs> Aaaa! Ses çıkarıyor. Biraz ölelim lan. Yoksa ben bu oyunu bitiririm. Ee, ee, çok çok garip lan. Ee, ee. <laughs> Koş. Yürü yürü. Yürü çıplak göz yürü. Yürü çıplak göz seni. Seni çıplak adam seni. Yine çocuk ya. Yine o çocuk. İyi teyze ne yapıyorsun be ya? Yürü yürü yürü. Biraz gözlenelim de nasıl ses çıkarıyorlar bakalım. Zaten çocuğu görmüştük. Nasıl ses çıkardığını. Yani duymuştuk. Yürü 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 yürü. Yürü. Aa, gördü lan. Eee!
Au! Yürü git lan. Anan. Sen de her yerden çıkıyorsun be çocuk be. Ağzına sokayım senin çocuk. Hadi yürü. Oyunu bitireceğiz. Ölene kadar bir ölene kadar video devam edecek. Yürü. Aa, gene o sapık adam. Oo, oo. <laughs> Ağzına sokayım çocuk. Senin bokunu yiyeyim ben. İkide bir çıkıyor. Teyze geç hadi ya. Teyze. Vay. Bunu ben geçemiyordum. Yeah. Aaaa! Öldük lan. sekiz yüz yirmi iki. Evet arkadaşlar. Skorum sekiz yüz yirmi iki. Ee, altta linkini vereceğim bu oyunun. Görüşmek üzere.